Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve çok beğenilen bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim. Bunun için de mavi bir yazma seçtim, çiçekli ve zürafamı da yazmamın rengine göre geçtim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenip zili aktif hale getirirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Tekrar mavi ipimle başlıyorum. İpimi tutturuyorum. Bir yuva yapıyorum. Yuvamın içine girip küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine giriyorum. Tekrar kirpiğimin içine giriyorum. Bu sefer onun içine de küçük bir kirpik yapıyorum. Şöyle. Şimdi aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar kirpiğimin içine küçük bir kirpi yapıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Yine aynı şekilde küçük bir kirpik yapıyorum. Biraz büyük oldu. Şöyle elimle kısaltıyorum. Aşağı iniyorum. Şöyle. Şimdi boş zürafa yapacağım.
beş ve altı. Arasına altı sıra zürafa yaptım. Şimdi tekrar yuva yapıyorum. Yuvamın içine küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine de tekrar bir kirpik yapıyorum. Küçük. Şöyle aşağı iniyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum kirpiklerimi. Şöyle aşağı iniyorum tekrar. Aralarında altı zürafa bırakıyorum. Yazmamın ilk sırası böyle yapacağım dört kenarını. beş, İpim de kısaldı. Altı. Evet arkadaşlar, yazmamın tabanı böyle olacak. Şimdi renkli iplerime geçiyorum. Pembe ipimle başlıyorum. Şuradaki kirpiğimin içine giriyorum. İpimi sabitleştiriyorum. Düğümümü atıyorum yani. Fazla ipimi kesiyorum. Bunun içine küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine giriyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine giriyorum. Aşağı iniyorum. Aynı şekil tekrar yapıyorum. Son bir defa kirpik yapıyorum.
Kirpiğimin içine girip aşağı iniyorum. Şöyle arkadaşlar. Kesiyorum. Şimdi sarı ipimi alacağım. Sarı ipimle de aynı şekil kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip aşağı iniyorum. dört tane olduktan sonra ipimi kesiyorum. İki renk daha kullanacağım. Yeşil ve koyu krem. Onları da yapıp geleceğim. Evet, son rengimi de yaptım. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.